Herkese selamlar. Bugün çok hızlı başladı. Dedemin kardeşinin inekleri bizim sebze yaptığımız bahçeye girmiş. Dereden karşıya geçerek. Oraya avla yapmaya gideceğiz. Saçlarımı ördüm. Dün geldik eve ikide. Annem saat beşe kadar benim saçlarımı ördü. Şimdi dedemle beraber avla yapacağız. Saat on bir falan. Çok az uyudum. Buff'ımı arıyorum. Kafama buff takacağım dedemin yanında. Şimdi sıkıntı tam olarak şu. Şuraya hayvan koyuyoruz. Burası da bizim sebze bahçesiydi. Bu şekilde derenin kuruyan yerlerinden inek sebze bahçesinin içine girmiş. Az önce balyozu kazmayı falan karşıya fırlattım. Karşıya geçmek için şöyle bir ağaç koymuştuk. Fakat beni tartmadı, kırıldı. Şu şekilde suyun içine de girmiş bulundum. Şimdi burada da amcanın hayvanları var. Onlar da buradan su içiyorlar. Karşıya geçmeleri muhtemel çünkü ayak izleri var. Bu şekilde buraya komple kapatacağız hayvan girmesin diye. Bu şekilde buranın otlarını açtık. Kürekle dereden de böyle kenarını düzlüyoruz. Sonra şu dikmeleri çakıp uzun ağaçlarla birleştireceğiz. Hayvanların geçmesini önleyeceğiz.
Çok su dökme.
Tamam. İyi mi dede?
Bir dakika. Çak. Aferin. Aferin Mehmet.
Sallama onu.
Yeter.
İyi mi dede? Balyozun sapı çıkıyordu. Başka bir ağaç parçasıyla bu şekilde kafası sallanmasın diye sapını sıkıştırdık. Bu şekilde. Dikmeleri bu şekilde çaktık. Şimdi önlerine böyle uzun ağaçlar çakacağız çiviyle. Dere fazla derin değil, gördüğünüz gibi gayet bir ayak bileği kadar bile.
Yazın kuruyor. Kışın bendeki ağrı da gösteriyor.
Yazın kuruyor. Kışın da işte o traktörün oraya kadar çıkıyor su. Yukarıki avlaların oraya çıkmıştı bir sene sel olduğunda.
Evet.
Birinci katı bu şekilde çakmış bulunuyoruz. Şöyle uzun ağaçları araya. Şimdi ikinci kata başlayacağız. Dikmeleri yaparken genelde kestane kullanılıyor. Ve şu şekilde dibini sivriltip bu tarafını düzlüyoruz ki ağaçları rahat çakalım. Şimdi araya çakacağımız ağacın çivisini rahatça dikmeye çakmak için uç tarafını biraz düzlüyor dedem. Ben yapayım mı dedim, sen yapamazsın dedi. Ben de öğrenmek için, sizin de öğrenmeniz için bunu videoya çekiyorum. Avlamız bu şekilde tamam arkadaşlar. Sabah bir telaşeyle koştur koştur geldik. İnekler bizim şuradaki sebze bahçemize girdiği için bu şekilde bitirmiş bulunuyoruz komple boydan boya. Zaten şu taraflarda dikenli teller de mevcut. Ve buraları da kapattık. Zaten bizim hayvan dereden su içmiyor. Burada da amcanın hayvanları dereden su içiyor. Burayı da biraz da derenin etrafını kazarak falan toparladık. Bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler.